Kıymetli basın mensupları, değerli hemşehrilerim, öncelikle sizleri saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. 2024 yılının ilk 7 ayda ilimizde yaşanan asayiş olaylarını ve bu anlamda yapmış olduğumuz çalışmaları sizlerle paylaşmak için huzurlarınızdayız. Şöyle ki ilimiz genelindeki asayiş durumuna baktığımızda asayiş suçlarında yaklaşık 9000 olay, mal varlığına karşı 760 olay, hırsızlıkta ise 190 olay gerçekleşmiştir. Kişilere karşı işlenen suçlarda da 3264 suçun işlendiğini, dolandırıcılıkta 750 suçun işlendiğini görmekteyiz. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki tüm bu suçların aydınlatma oranı %85 gibi bir rakamın üzerindedir. Değerli basın mensupları, ilimizde uyuşturucu ile mücadelemiz de amansız bir şekilde sürdürülmektedir. Bu çalışmalar sonucunda son 7 ayda jandarma ve emniyet teşkilatımızın başarılı operasyonları ile 5391 gram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Operasyonlarda görev alan tüm güvenlik birimlerimizi, tüm arkadaşlarımızı bu vesileyle tebrik ediyorum. Bir diğer konumuz ise kaçakçılık. Organize suçlarla mücadele ekiplerimiz son 7 ayda meydana gelen 750 olayın tamamını aydınlatmış bulunmaktadır. Temmuz ayında gerçekleştirdiğimiz bazı önemli operasyonlarla ilgili de sizleri bu vesileyle değerli hemşerilerim bilgilendirmek isterim. Narkotik Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlüğümüzce 8 Temmuz 2024 tarihinde il genelinde gerçekleştirilen operasyonlarda çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Operasyon sonucu 50 gram metamfetamin maddesi, 20 gram esrar maddesi, 535 adet sentetik ecza hap, 9576 kullanımlık kağıda emdirilmiş vaziyette bonzai maddesi, 987 adet uyuşturucu hap, 2 adet ruhsatsız tabanca ele geçirilmiştir. Yakalanan 31 şahısın işlemleri yapılmak üzere ilgili birimlere sevk edilmiş, 6 şahıs adli mercilerce tutuklanmıştır. Kıymetli basın mensupları, yasa dışı silah ve mühimmat ticaretinin önlenmesine yönelik kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele şube müdürlüğü ekiplerimizce 17 Temmuz 2024 tarihinde yapılan operasyonda da çok sayıda tabanca ve tabanca fişeği ele geçirilmiştir. Operasyon sonucu 3 adedi ruhsatsız olmak üzere 3 adet kuru sıkı tabanca da elde edilmiştir. Olaya ilişkin 7 şahsa 6136 sayılı kanuna muhalefet suçundan adli işlem başlatılmıştır.
Ayrıca Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından Temmuz ayı içerisinde yapılan çalışmalarda 7 adet ruhsatsız tabanca, 6 adet kuru sıkı tabanca ve 3 adet av tüfeği ele geçirilmiştir. Diğer taraftan dikkatle takip ettiğimiz diğer önemli bir husus da göçmen kaçakçılığıdır. Güvenlik güçlerimizin özverili çalışmaları ile son 7 ayda 31 olayda 84 kaçak mülteci yakalanmıştır. Düzensiz göçmenle ilgili çalışmalarımız da aralıksız devam edecektir. Kıymetli basın mensupları, değerli hemşerilerim, her toplantımızda ifade ettiğim gibi failleri arama, yakalama faaliyetlerini son derece önemsiyoruz. Suçluların rahatça dışarıda dolaştığı bir yerde toplumsal huzurdan elbette bahsetmek mümkün değil. Bu nedenle emniyet ve jandarma güçlerimiz halkımızın huzuru için 7-24 saat sahada çalışmalarını sürdürmektedir. 7 ay içerisinde 850'si hapis, 2845'i ifade olmak üzere toplam 3695 kişiyi adalete teslim etmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle yakalama sayılarımızda geçen senenin aynı dönemine göre yaklaşık %26'lık bir artış olduğunu da memnuniyetle ifade etmek isterim. Değerli hemşerilerim, kıymetli basın mensupları, bir hususa daha dikkatinizi çekmek isterim. İlimizde Temmuz ayı içerisinde 119 anız, 4 adet ise orman yangını çıkmış durumda. Halen de anız ve orman yangınları ilimiz genelinde devam etmekte, üzücü sonuçları da beraberinde getirmektedir. Geçtiğimiz günlerde ilimizde yaşanan anız ve orman yangınları hepimizin içini yakmıştır. Hem toprağımıza hem de tüm ekosisteme büyük bir zarar veren orman yangınlarına artık dur diyelim. Yıllarca büyük emek verip yetiştirdiğimiz, yeşerttiğimiz ormanlarımızı korumak için hepimiz büyük hassasiyet gösterelim. Bu vesileyle Hafik ilçesi Karlı Köyü Çavuş Dağı bölgesindeki ormanlık alanda çıkan yangına müdahale sırasında kullandığı dozerin devrilmesi sonucu hayatını kaybeden operatörümüz Yusuf Mengeş'e de Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Diğer yandan yaz aylarının sürdüğü şu günlerde ilimizin nüfusunda da büyük bir artış olduğunu görüyoruz. Hem yurt içinden hem de yurt dışından gelen gurbetçilerimizle şehrimizde yoğun, yoğun bir hareketlilik söz konusu. Bu durumdan elbette büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmem gerekir. Bu hareketliliğin ciddi bir trafik ve yaya yoğunluğunu da beraberinde getirdiğini unutmayalım. Tabii bunun sonucunda da maalesef üzücü kazalar da oluşuyor. Bu nedenle tüm vatandaşlarımızdan ricamız trafik kurallarına hassasiyetle uymaları. Özellikle kırmızı ışık ihlali yapmamaları ve yayalara öncelik vermelerini hasreten Sevgili vatandaşlarımızdan, sürücülerimizden rica ediyoruz. Bu doğrultuda ilk 7 ayda trafik denetimlerimizi geçen senenin aynı dönemine göre %50 oranında artırdığımızı da belirtmek isterim. Değerli hemşerilerim, kıymetli basın mensupları, son olarak bir konuyu daha vurgulayarak sözlerime son vermek istiyorum. Drift atarak trafik güvenliğini tehlikeye sokan ve gürültü yaparak halkımızın rahat ve sükununu bozan araç sürücüleri de titizlikle takip edilerek haklarında gerekli cezai işlemler emniyet ve jandarma birimlerimizce uygulanmaktadır. Şehrimizde trafik güvenliğinin sağlanması, halkımızın huzur ve sükununun bozulmaması adına trafik ekiplerimizce yapılan denetimlerimiz bundan böyle de aralıksız devam edecektir. Bu vesileyle günün her saatinde sokaklarda güven içerisinde dolaşabildiğimiz, çocuklarımızı her türlü tehdit ve tehlikeden uzak büyütebildiğimiz emin şehrimizin huzuru için mücadelemizin bundan böyle de kararlılıkla devam edeceğini belirtmek istiyorum. Emin şehir Sivas'ın huzur ve güveni için bizler 7-24 saat sahadayız. Sizlerin de destekleriyle bu tabloyu çok daha iyi yerlere taşıyacağımıza yürekten inanıyorum. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim, Temmuz ayı Eminşehir Sivas Güvenlik Basın toplantımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın önderliğinde ve sizlerin desteğiyle ilimizde suç ve suçlularla amansız mücadelemiz bundan sonra da aralıksız devam edecektir. Ve inşallah şehrimizi hep birlikte daha güvenli ve daha huzurlu hale getireceğiz. Buna olan inancım tamdır. Hepinize çok teşekkür eder, esenlikler dilerim. Kalın sağlıcakla.